Herkese merhaba. Bugün Trabzon Sürmene Köprübaşı Beşköy'deyiz. Beşköy'ün Büyükdoğanlı mahallesindeyiz. Burası Kukul mevki mi oluyor burası?
Kukulme.
Kukul mevkindeyiz. Dursun amcayla birlikteyiz. Bugün Dursun amcayla bu yörede konuşulan Rumca dili üzerine konuşacağız. Yani Rumca mı değil mi? Aslı nedir? Asları nedir? Ne zamandan beri Dursun amca Rumca konuşuyor? Çocuklar konuşabiliyor mu? Bütün detayları bu videoda değerlendireceğiz.
Ben 60 yaşındayım. 60 yaşından beri Rumcayı konuşuyoruz ama tabii ana dil olarak Türkçe konuşuyoruz. Yani şu anda torunlarım hiçbir tanesi şey bilmiyor, Rumca bilmiyor. Anlıyorlar, konuşamıyorlar. Bir konuştuğumuz buradaki dil normal olarak Rumca değil. Yani bizim bu konuştuğumuz dil yani 100 tane kelimeden bir tanesi Rumca olabilir. Hı.
Dursun amca, sen ne zamandan beri bunu konuşuyorsun? Annenden babandan mı öğrendin?
Evet, tabii annemden babamdan etraftakiler herkes Rumca konuşuyordu.
Evet.
Evet, bizim normal okulda gittiğimiz zaman, okula gittiğimiz zaman Türkçe konuşan hiç yoktu. Herkes Rumca konuşuyordu.
Herkes Rumca konuşuyor.
Ama herkes Rumca konuşuyordu. Normal olarak bir çocuk öğretmenine derdini bile anlatamıyordu. Ama bizim konuştuğumuz dil Rumca değil yani. Yani Rumlarla desem bir yerde iyi kelime anlaşacağım, anlaşamazsın.
Evet.
Ama bizim yaylada Mavre Sultan Murat Yaylası var orada.
Evet.
Orada Ogene denen bir yer var. O Ogeneliler konuştukları tam Rumca. Biz taşlara taş diyoruz, onlar lithar diyor. Yani normal bir ahıra ahır diyoruz, onlar mandri diyor.
Biz taşa taş demiyoruz.
Yani Rumca bizde Petra diye geçiyor.
Evet. Pedra.
Petra diye geçiyor, onlar da lithar diye geçer. Öyle.
Şimdi bu Rumca, yani bütün kelimeler Rumca değil diyorsun. Belki arada birkaç tane kelime var diyorsun.
Evet.
Peki buraya bu dil nereden gelmiş olabilir? Yani sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bu insanlar bu dili nereden öğrendi?
Ya bu eskiden bu Trabzon'da Rum İmparatorluğu vardı. Ya oradan yani bu insanlar artık yarım yamalak hani onların kelimelerini mi yani biraz benzederek konuştular bilmiyorum. Ama biz normal olarak bizim soyumuz Rum değil yani. Biz Rumlarla hiçbir alakamız yok. Biz yani Orta Asya'dan gelen bir Türkleriz. Burada kitaplarda bakılıyor yani Orta Asya'dan geliyor. Ama Rumca yani işte konuştuğumuz Rumca değil. Rumca diye geziyor. Normal bir Beşköy'de anlaşabiliyorsun. Beşköy'ün dışında da Kimseyle anlaşamaz.
Hı. Dursun amca, şimdi bu Rumca dediğimiz dil, hani bu yörede konuşulan Rumca, hani Beşköy'de konuşuluyor, Tonya'da konuşuluyor, Çaykara'da konuşuluyor.
Evet. Tonya'da konuşuluyor, Çaykara'da.
Yani hemen hemen tutuyor galiba birbirini, değil mi?
Evet, evet. Tonya ile Çaykara'nın içip bizim konuştuğumuz dil. O gene değil. O genenin konuşuğu daha değişik dil.
Şimdi birazcık Rumca konuşalım <laughs> Dursun amca. Yani bundan sonra şimdi ben de yani Beşköy'de büyüdüm az çok.
Canım sor, sor, sor bana, ben sana söyleyeyim ha.
Benim ailem de mesela annem babam da Rumca konuşuyor.
Evet, evet.
Ben daha çok bu dili yani konuşmaktan ziyade daha çok anlıyorum ben de.
Konuşamıyoruz. Bir kişi hastaneye eskiden bizim buradan hastaneye düşen bir çocuk vardı, anlatıyorlar. Ben bilmiyorum o zaman.
Evet.
Çocuk sürekli Nero diyor, yani yanında refakatçisi yoktu. Nero istiyor, Nero istiyor. Tabii çocuk o vaziyette, o hararette, o ateşte ölmüş. Yarın ailesi geliyor, soruyor doktor, Nero ne demektir diyor. Nedir bu? Sürekli bu çocuk Nero diye sayıklıyordu.
Hı.
Dediler su. İşte biz suya Nero diyoruz yani normal olarak.
Evet. Nero. Şimdi ben birazcık Rumca konuşmaya çalışacağım. Bu arada bizim köydeki konuşulan bu Rumcanın herhangi bir yani yazılı olarak bir karşılığı yok. Sadece sözlü olarak kullanılıyor, değil mi Dursun amca?
Evet.
Şimdi ben yarım olan <laughs> Rumcamla konuşacağım. Şimdi Dursun amca, emistin har pucugayımestin.
Yani biz Sagugula'yız şu anda, Sagugula.
Google'a parharmayan.
Yok. Bir de kome.
Kom. Kom doyan.
Mezrelik yani normal deniyor. Kom. Sagugula kome. Yani sizin karşıda gene aynı komlarınız var. İnsan normal bu kadar bir defa sagome. Ondan sonra bar sonbahar bana. Ondan sonra tekrar kadife sagome tekrar aşağı evlere iniyorlar.
Ha.
Evet.
Olan pola zaman pucuga
Stegome.
<laughs> stegum mes.
Mislim kendimiz şahsım olarak konuşuyorum. En fazla Sagugula stegome. Aşağı yukarı 9 ay. Yaylada da 4 ay kalırız. Yani aşağı evde fazla kalmıyoruz biz.
Peki ya bu olan pola avdalacıga estagis?
Sema sayarım ona bes olun kalıyor yer de daha. Yani eğlenceli, ferahlı yer avde daha.
Peki zo eş ismi har.
Yok. Aşağıda tane yok.
Horafe ismi?
Yok. Tahura ve lihtreumi, skaftume, artık suba eftemi.
Ha. Bir tepse mi har? Be, mi?
Yok, argument lihtrema devam efte. Evet.
Avdalacıga horaf polatranomiyen.
Ya şey yukarı na tönüme.
Polo Yani
Ena dönüm yokume daha nasıl. Ena dönümce bu kahume iki dönüm.
Peki olan pola do ekiyorsun? <laughs>
Ekim olarak suba deftemi başka bir şey yaptığımız yok daha.
Esi çerkoftis mi?
Koftu.
Yani doso galokoftis mi?
Evet.
Midin gerendi mi koftis?
O midin gelindi bak koftu makine balehu. Trano makine hu böyle kendi videsli makine hu. Ma da coba koftu.
Esi har mehle yaşayız.
Şu anda mehle baba togum muna çalo kaliyena.
Abas mı mehle?
Utel haciz komeyni.
Ha. Ha.
Emis o şunu masuna kani juka ondani. Çok az kişi kahundani. Ama tedahat emir o tagugule en fazla arazi güzel yer mis okume. Yani etraftakilerde o kadar güzel arazi yok ama oğlum fazla yani yer olarak güzel yer dokume mis okume daha lazım.
Şön eri yapsa.
Güç günü evvel daha hacı şöyle düni. Ondan sonra havası düzeldi. Bir şey yok. Şöyle eskothi. Acayip bağışı daha hacı, acayip acayip bir bağışı bizi. Şu anda çok güzel havalar var. Daha sen de havaya kala suyun mu?
Hı. Yani har yeşillik ba ucan har.
Dagapsi yeni tacimene tazileyema dagapsi ne.
Arkadaşlar, YouTube kanalımda Dursun amcayı konuk etmiş oldum bu videoyla birlikte. Bu yörede konuşulan Rumca hakkında az çok bir bilgi edinmeye sağladık. Ben az çok biliyordum ama Dursun amca yıllardan beri artık Dursun amca ana dilin gibi konuşuyorsun değil mi Rumcayı?
Konuşuyoruz yani Rumca dedim sana normal Rumca değil ama bildiğimiz bu yörenin dili konuşabiliyorum.
Evet. Bugün Trabzon, Köprübaşı, Beşköy, Kukul mevkiinden sizlere seslenmiş olduk. Dursun amcayı dinledik. Rumca'nın hikayesini aslında bir nevi almış olduk Dursun amcadan. Bu yöredeki dili birazcık yani tamamen ölmemesi için, bitmemesi için aslında bir çalışma oldu benim için. Sizin de bulunmuş olduğunuz yörelerde buna benzer diller varsa bizlerle paylaşırsanız seviniriz. YouTube kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.